واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Bugün altmış yedi ülkede üç yüz elli dört üye S T K ile İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği iyiliği çoğaltmaya, insan haklarını savunmaya ve adaleti hayata geçirmeye devam etmektedir.
İ D S B olarak İslam dünyasının kalkınmasına katkı sunmak ve çalışmak adına geri durmayacağımızı ifade etmek istiyorum.
İyilik ve yardımlaşma kültürü öğrenilmeli ve öğretilmelidir. Bu nedenle özellikle orta öğrenimden ve üniversiteden gençlerimizi de buraya davet ettik. Bu fuarda tanış olmalıyız. Çünkü iki S T K'nın tanışmasında hayır vardır.
Gençlere sahip çıkacağız. Onlara el uzatacağız. Ailemiz güçlü olursa, gençlerimiz ayakta olursa, şu an yaptığınız ya da yapmadığımız her türlü etkinliği yapmış olur. İstanbul Sivil Toplum Kuruluşları'nın adeta kalbi. Dolayısıyla da sivil toplum kuruluşlarımızın birçoğunun merkezi burada. Kendi aralarındaki bu dayanışmayı arttırmaları, kardeşliği arttırmaları, birlikte iş yapma, proje yapma kültürünü geliştirmeleri bizi ziyadesiyle mutlu etti. Emeği geçen herkese biz teşekkür ediyoruz.
altmış ülkede dört yüze aşkın bir üyemiz var. Bugün burada kırk tane üyemizle beraber S T K fuarımızı gerçekleştirdik. Yurt içinden de yaklaşık olarak yüz on kurumumuz var. Totalde yüz elli tane kuruluş burada çalışmaları sergiliyorlar.
Bugün açılışını yaptığımız fuar elhamdülillah çok güzel, renkli oldu. Katılımımız da oldukça iyi. Hatta katılım taleplerini karşılayamadık. Bir kısım üyemize stand vermekte zorlandık. İnşallah bu fuarla S T K'lar birbirleriyle görüşüp kaynaşacaklar ve dünyanın kriz konularına inşallah burada tartışılmış olacak.
Böylesi bir dünyada iyiliğe gönül vermiş, güzelin peşinde, hayrın peşinde koşan insanların, S T K'ların, sivil toplum örgütlerinin de şüphesiz çok büyük görevler düşüyor. Böylesi fuarlar onların hem birbirlerini tanımalarını hem de beraber işbirliği yapmalarını Ve hem de hem İslam dünyasında hem de insanlığın karşı karşıya kaldığı küresel zorluklara çözüm yolları üretmek bakımından son derece önemli ve anlamlı. Kendilerini tebrik ediyorum.
Bu fuar Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları için çok kıymetli. Onların birlikte birbirlerinden haberdar olmaları, hemhal olmaları, birlikte çalışma kabiliyetlerini oluşturabilmeleri için çok kıymetli bir organizasyon. Buna vesile olanları tebrik ediyorum.
Fuarın bu şekilde bir Gazze temasıyla bir şekilde vurgulanması daha anlamlı hale geliyor. Çünkü burada dünyanın birçok yerinden İslami S T K'lar olarak niteleyebileceğimiz S T K'lar var. Burada böyle bir alanda toplandığımızda da esasında en önemli vurgu da Gazze olmalıydı. Bu noktada anlamlı. Biz de Gazze Deklarasyonu ile beraber zaten bunu deklare ettik.
Öncelikle hoş geldiniz. İ D S B İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları'nın organize etmiş olduğu bu fuara altmıştan fazla İslam ülkesinin S T K'sının katıldığı bir organizasyon. Deniz Feneri Derneği de burada yerini aldı. Yaklaşık otuz yıldan beri hem yurt içinde hem yurt dışında insani yardım faaliyetlerinin içerisinde bulunan bir S T K'yız.
Bu fuar dünyanın birçok ülkesinden kuruluşların gelmesiyle İttihad İslam noktasında, Müslümanların birliği noktasında çok önemli bir görevi icra ediyor. Bugün açılışı oldu. İnşallah dört gün sürecek bir fuar. Burada birçok kuruluş bir araya gelerek projeler konuşuluyor. Efendim, yapılacak faaliyetler konuşuluyor. Yurt dışındaki faaliyetlerin daha da düzgün bir şekilde yapılması için çalışmalar yapılıyor.
Çok büyük bir fırsat. Değişik ülkelerden gelen çok oluyor bu fuarlarda. Arakan'ın sesleri çok uluslararası düzeyde çok büyük bir fırsat. Herkes bilecek biz tanıtırsak.